Sürpriz, acaba kim gelecek şimdi? Ha, söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim ama burada bulunuşumuzun hakkını bir verelim. Sesinizi biraz zorlayın. Vallahi ben hiç hayatımda maça gitmedim, stada gitmedim ama insanların takımlarının aşkına nasıl gırtlaklarını yırttığını biliyorum, duydum, şahidim. Allah aşkına, Resulullah aşkına gelin azıcık biz de yırtalım şu gırtlağımızı. Hep beraber şimdi müziği geliyor, o güzelim besteyi, Peygamberimize salavatı birlikte söyleyelim. Gırtlak yırtmacasını ama ha. Öyle nazik değil. Buyurun. Daha yüksek. Allah. Maşallah, güzel. Farklı bir beste ama. Beraber az sonra sanatçımız gelecek, belki ondan rica ederiz. Beraber böyle canlı söyleyeceğiz. Evet. Az önce beraber geldik.